Aleyküm arkadaşlar, bugün PUBG videosunda. Alın bir susun. Evet, şimdi vs atacağız. Ben kızıcık oldum. Arkadaşlar, videoyu fark ettiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sakınlıkla. Bugün ne yapacağım? Hesap mı soruyorsun lan siz? Ben hesap mı soruyorum? Ben eşek ya. Evet, VS'mize başladık. Konuş artık. VS'mize başladık. Hesap mı soruyorsun lan sen? Ha? Hesap soruyorum kardeşim. Tamam kardeşim. Hesap sordum. Oy. Oy, esporcu. Latte, latte atışı. Bakın. Oğlum. Oha, çek ne diyor? Oğlum ne yapıyorsun lan? Oy! Oy, oy, oy. Allah şimdi bir hesap mı soruyorsun lan sen? Adam hile açmış birader. Hesap mı soruyorsun sen bana? Oç dedi. Hesap soruyorum lan. Ha, kardeşim. Aynen yumruk atmasına izin vermedim. Hesap mı soruyorsun lan sen? Geç karşıma. Hile. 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 Sen dalga mı geçiyorsun? Kaç yaş oldu? Hesap soruyorum ben bunu. Ama sen... Hile lan bu. Gel lan, gel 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 gel. Oyna oyna. Yat aşağı. Oğlum sinirlendirme lan beni.
Sinirlendirme lan beni. Yat lan aşağı. Yat lan aşağı. İnsan öldürdün lan. Sen şimdi bunu vuracağız şimdi. Vursun vursun, devam devam. En azından bir farka bir. Hesap mı soruyorsun lan sen? Oh. Lan o bana dedim böyle mi yaptı? Allah. Nos. Ya biz kalk vurma. Oy, 20 dakikada. Bak hop. Hesap mı sordun lan sen bana? Şöyle bakalım. Hesap sordum. Yattı aşağı dedik. Nasıl? Hocam nasıl? Hocam. Kırmışlar. Bak bir sürü yok. İşte arkadaşlar. Bir de sporcu. Gel. Hele hele adamın poposunu yaladık. Ya orada çok yanlış bir hamle yaptım ya. Bak oğlum. Oğlum. Yanlış oldu lan sen. Aga şu parmaklığı bir takabilsek de. Birazdan geçtik. Oyun benden de. Oy son anda hiç. Lan oğlum adamı kaç vurdum lan ben de. Değil mi? 150. Adama 100, daha demin adama 155 vurdum.
Nasıl? Hile lan bu. Hile açmış. Hile açmış. Yattı aşağı şimdi. Yattı aşağı. Önce yüzüne tükürüp ondan sonra balgamına. Zınks. Yat dedim. Oğlum adam beni nasıl yıkıyor? Gel lan gel gel gel. Dan, dan. Gel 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 gel. Devam et. Gel nasıl? Nasıl lan? Oğlum bak hile mi açtın lan sen? Oğlum bak bizi delirtme lan. Oğlum bak hilelerden oynamam kardeşim. Onu hepsi kızına. Nasıl? İyi taradım. O orman çocuğu musun lan sen? İlla dürbün açacağım. Ay son bir sayıda yeniyorum değil mi lan? Aynen kardeşim aynen. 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 Ne önemli anları seyredelim bir. Dominator. Dominator. Önemli ama iyi vurdum ha. 10 tertür. Uy. 10 tertürden kaç tane var kardeşim? İyi seyredin. Arkadaşlar iyi seyredin. Zıng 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 zıng. Bir dakika. Karşı. O bir tane daha mı var? Bak, bir tane de şöyle. Uy, yat aşağı. Demiştik burada adamın posunu yaladık kardeşim.
Orada yazdım. Hemen ona yazarak ismime ulaşabilirsiniz. Benimle bir iş etmek isteyen kardeşlerim nasıl seyrediyorum? 4 tane mi var? Uy. Mükemmel bir vuruşlar geliyor benden. Bir tane daha var. Aa, bu kadar kaç. Evet, VS'miz bu kadardı. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay. Ne?